Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Kıymetli izleyenlerim, e, konumuz edep ve haya, güzel ahlaktan bahsedeceğim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam e, buyurdular ki, Üsame radıyallahu anh, Allah kendisine razı olsun, şöyle diyor. Resul Efendimizin huzurunda bulunuyorduk. Adeta başımızın üstünde bir kuş var. Onu kaçırmamak için hiçbirimiz ses çıkarmıyordu. Yani Peygamber Efendimiz'i böyle pür dikkat hep beraber dinliyorduk. O sırada bazı kimseler Peygamber Efendimizin huzuruna geldiler. Efendimiz'e buyurdular ki, ey Allah'ın elçisi, Allah katında en sevimli kul kimdir diye sordular. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara ahlakı en güzel olan insandır buyurdu. Yine Ümey bin Katade radıyallahu anh Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle buyuruyor. Ee, Ya Resulallah, eyyü salâ efdal, hangi namaz daha eftaldir buyurdu. Peygamber Efendimiz tulul kunut, yani kunutu uzun olan, kıyamı uzun olan, e, huşu ile huzu ile kılınan namaz buyurdular. Sonra fe eyyus sadaka efdal, Ya Resulallah peki hangi sadaka daha eftaldir buyurdular. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cehdül mukil, yani dar da olsanız bile az da olsa verilen sadakadan bahsettiler. Sonra eyyül mümini ekmelü imanen, e, müminlerin iman bakımından en olgunu kimdir ya Resulallah diye sorduklarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahsenuhum hulukan, ahlakı en güzel olandır buyurdu Peygamber Efendimiz. Kıymetli kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua ederlerdi. Allah'ım ayrılık ve bozgunculuktan, iki yüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım şeklinde Peygamber Efendimiz dua ederlerdi. Ki bu'ustu li ütemmime mekârimel ahlak buyuruyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yine bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz kıyamet günü ameller tartılırken müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır gelecek bir şey yoktur buyurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Zer e, radıyallahu anh Allah'ın elçisi Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle buyuruyor. Kurtuluşa eren insanlar kimdir e, denildiği zaman Peygamber Efendimiz gönülden iman eden, E, kalbini her türlü kötülükten temizleyen, dili doğru söyleyen, gönlünü hoş tutup helal e, haline razı olan, kanaatkar olan insan, ahlakını düzelten, e, güzel sözleri dinleyip ibret nazarı ile bakan insan, e, kurtuluşa eren müminlerden, müminlerdendir buyurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yine değerli kardeşlerim, Abdullah bin Amir radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Cennette Peygamber Efendimizle beraber olacak kişiler kimler diye Peygamber Efendimiz'e sorulduğu zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Meclisime kıyamet gününde en yakın olanınız, kıyamet gününde benimle beraber olacak olan kişiler ahlakı en güzel olandır buyurdu e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli kardeşlerim, mümin insan haya sahibidir. Mümin insan edebli insandır. Peki haya ne demektir? Haya, utanma ve ar duygusu olup utanç verici durumlardan sakınmak demektir. Nefsi kötü şeylerden çekme, haramlardan sakınma. Peki kötü şeyler nedir? Kötü şeyler insanı, insanın çirkin sözlerden uzak durması, kendini aşağılık eylemlerden alıkoyması, gözü haram olan şeylerden koruması demektir. Haya, utanma duygusu demektir. Aslında haya duygusunun esası, yani gerçek haya, Allah'tan haya etmektir. Allah'tan haya etmek ne demektir? Allah'ın emrettiklerini yapmak, nehyettiklerinden kaçınmak demektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu sahabe-i kirama: İstahyü minallahi hakkal haya. Allah'tan haya edininiz buyurdu. Sahabe-i kiram, kalu inna lenestahyi minallah velhamdülillah. Allah'a hamdolsun ki ya Resulallah, biz Allah'tan haya ediyoruz buyurdu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, leyse zâk, ben e, sadece bunu kastetmiyorum. Men istahya minallah hakkal haya. Allah'tan gerçek manada haya etmek demek, fel yahfaz er-ra'se ve ma va'a buyurdular. Baş ve başta bulunan organları korumaktır. Yani gerçek haya gözü korumaktır. Gerçek haya dili korumaktır. Gerçek haya kulağı korumaktır. Sonra vel yahfaz el batne ve ma hava buyurdular. Sonra karın ve karında bulunan organları korumaktır. Mideyi korumaktır. Mideye helal lokma göndermektir. Yine karnı korumaktan kasıt insan iffetini koruması gerekiyor. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gerçek haya budur buyurdular. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, gerçek haya sahibi olan bir insan her yerde Allah'ın kendisini yakinen gördüğüne iman etmesi gerekiyor. Ki Rabbimiz ayet-i kerimede inne rabbeke lebil mirsad, İnna Allah la yahfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yerde ve gökte Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Allahu Teala daima bizi gözetlemektedir. İşte gerçek haya sahibi bir insan hem insanların içerisinde hem yalnız kaldığı zaman asla harama dalmayan, asla günah işlemeyen insan demektir. Peki edep ne demektir? Edep güzel ahlaktır. Edep iyi davranıştır. Edep nezakettir. Edep hayadır. Güzel terbiye demektir edep. Edep ilahi hududu muhafaza etmektir. Cenab-ı Cenab-ı Allah'ın emrettiği şekilde bir hayat yaşamak demektir edep. Ee, bakın Yunus Emre ne güzel söylemiş. Edep ehli mazlumdur, zalim olmaz. Edepsiz ilim öğrenen alim olmaz. Vardım ilim meclisine, eyledim ilmi talep. Dediler ilim en son, illa edep, illa edep. Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy ol tacı, emin ol her beladan. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, her şey edep, her şey edeptir. Mehmet Akif Büyük Üstad da şöyle buyuruyor. Ne ibrettir kızarmak bilmeyen çehren, bırak kardeşim tahsili, git önce haya öğren, edep öğren. Ne güzel söylemiş Büyük Üstad. Haya ile iman ikiz kardeş gibidir değerli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. El hayâ'u vel imanu kuranâ'u cemi'an. İkisi yakındır birbirine. İkisi ikiz kardeş gibidir. Biri gittiği zaman fe izâ rufi'a ahaduhuma, birini kaldırdığınız zaman rufi'al âkhar, diğeri de onu terk eder buyuruyor. İkisi birbirinden asla ayrılamaz. Deylemi İran asıllı beş yüz vefatlı, beş yüz dokuz vefatlı Deylemi şöyle buyuruyor. İman çıplaktır. Sadece iman çıplaktır. Bunun süsü hayadır. Elbisesi takvadır. Sermayesi fıkıhtır. Onun meyvesi ise meyvesi ise ameldir buyuruyor Deylemi Hazretleri. Haya Allah'a olan inançtan doğar. Allah'a inanmanın gereğidir. Çünkü müminin inancına göre Allah işitir ve bilir. Allah'ın görmediği hiçbir şey yoktur değerli kardeşlerim. İmam-ı Birgivi şöyle söylüyor. Ee, karanlık bir gecede kara karıncanın kara toprak üzerinde çizmiş olduğu o desenlere varıncaya kadar Allah her şeyi görmektedir. Her şey kayıt altına alınmaktadır. Dolayısıyla edep ve haya sahibi bir insan, insanların içerisinde değil, toplum içerisinde sadece değil, her tarafta takva sahibi olması gerekiyor. E, haramlara asla bulaşmaması gerekiyor. Bakın şu hadis-i şerifi e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten beni ve özellikle din adamlarını etkileyen bir hadis-i şerif. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِنْ أُمَّتِي يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتِ Emsali cibalin tihame bida, yevmi kıyamette e, bazı kavimler, bazı insanlar tihame bida, Medine'de bir Uhud, bir dağın adı, böyle bir benzetme amacıyla anlatıyor Aleyhisselatü Vesselam. Böyle dağlar büyüklüğü kadar Allah'ın huzuruna sevaplarla gelecekler. Zekat vermiş, emri bil maruf nehyanil münker yapmış, hac yapmış, umre yapmış, Kur'an-ı Kerim'le haşir neşir, gece namazı var, kuşluk namazı var. Gerçekten çok büyük bir sevaplarla Allah'ın huzuruna gelmiş. Feyec'aluhullahu azze ve celle hebâen mensûrâ. Ama Allahu Teala onun amellerini hebâen mensura yapacak. Yani böyle saçıp savuracak. Onlardan zerre miktarı faydalanmayacak. Sonra bunun üzerine Sevban radıyallahu anh buyurdular ki, Ya Resulallah sıfhum lena. Ya Resulallah bize onu tavsiye eder misin? Anlatır mısın? Neden Allahu Teala insanoğlunun amellerini hebâen mensura yapacak? Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Cellihum lena alla nekune minhum ve nahnu la na'lemu. Sevban'ın e, söylediği gibi, Ya Resulallah bize anlat ki biz de o insanların konumuna düşmeyelim. Ema innehum ihvanukum ve min cildetikum ve ye'hudune minel leyli kema te'huzun. Ey kardeşlerim buyurdu Resul Aleyhisselatü Vesselam. Onlar da sizin kardeşlerinizdir. Onlar da aynı sizin cildinize sahip olan insanlardır. Onlar da sizin gibi gece namazından efendim faydalanmışlar, gece namazına kalkmışlardır. Bakın kıymetli kardeşlerim, sadece beş vakit namaz değil, hadis-i şerifte bahsedilen insan gece namazından bile faydalanan bir insandır. Peki ya Resulallah, peki onun günahı ne? Neden onun amelleri Allah indinde hebaen mensura olacak, yok olup gidecek? Aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, وَلَاكِنَّهُمْ أَقْوَامٌ اِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللّٰهِ اِنْتَكَهُوهَا Ravahu İbn Mace. Onlar diyor insanların yanında harama helale çok dikkat ederler ama yalnız kaldıklarında, yanlarında insanlar olmadığı zaman perde arkasında yalnız başlarına haramlara dalarlar. Allah'ın haram kıldığı şeyleri kendileri yapar buyurdu. İşte bunun cezasını çekecekler buyurdu. Değerli kardeşlerim, her şey çoğaldıkça ucuzlar. Fakat edep çoğaldıkça değeri artar. Demek ki her şey çoğaldıkça ucuzlar ama edep çoğaldıkça gerçekten onun değeri artar. Bana ayrılan zaman yine maalesef diyelim on beş dakika olduğu için hem hızlı anlatmaya çalışıyoruz hem de oldukça özetlemeye çalışıyorum. Şununla bitirmek istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, bana altı konuda, altı konuda söz verin. Bu altı konuya riayet edin. Ben de cennete gitme konusunda size kefil olayım, elinizden tutayım buyuruyor. İdmanu li sitten min enfusikum admanu lekum el cenneh buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Birincisi kıymetli kardeşlerim, lütfen buna dikkat edelim.
Üstugu izâ haddestüm. Konuştuğunuz zaman ne olursunuz doğru söyleyin. İki, ve enfu izâ ahettüm. Söz verdiğiniz zaman ne olursunuz sözünüz, sözünüzde durun, sözü yerine getirin. Ve eddu izâ tumintum. Size bir şey emanet edildiği zaman maddi emanet olabilir, manevi emanet olabilir. Ona riayet ediniz. Emanete asla ihanetlik etmeyiniz. Vahfazu furucekum. İffetinizi, namusunuzu koruyun. Beş, ve gaddu ebsarakum. Gözünüzü koruyun. Ve kuffu eydiyekum. Ellerinizi haramdan uzak tutun ki ben de cennete gitme konusunda sizin elinizden tutayım, size yardımcı olayım buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Kıymetli kardeşlerim, başka bir konu ve başka bir çekimde tekrar görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.